Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlere çok özel bir uçaktan, Harrier'den bahsedeceğim. Harrier, dikey olarak kalkış ve iniş yapabilen bir savaş uçağıdır. Bu özelliği onu diğer uçaklardan ayırır ve onu çok yönlü bir silah haline getirir. Bu videoda Harrier'in tarihini, tasarımını, özelliklerini ve operasyonel geçmişini inceleyeceğiz. Ayrıca Harrier'in nasıl uçtuğuna ve neden bu kadar özel olduğuna dair bazı ilginç bilgiler paylaşacağım. Eğer havacılığa ilgi duyuyorsanız veya sadece sıra dışı bir uçak hakkında bilgi edinmek istiyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. O zaman, başlayalım. Harrier köpeğinin kökeni. Harrier köpeği, kökeni İngiltere'ye dayanan bir tazı türüdür. Adı, tavşan avcısı anlamına gelen Harrier kelimesinden türemiştir. Bu cins, tavşan avlamak için özel olarak yetiştirilmiş ve yüzyıllardır bu amaçla kullanılmıştır. Harrier köpeğinin özellikleri: boyut, orta boy bir tazı olan Harrier, erkeklerde kırk sekiz elli üç santim, dişilerde kırk altı elli bir santim yüksekliğe ulaşır. Ağırlıkları ise on sekiz yirmi yedi kilogram arasında değişir. Kürk, kısa ve yoğun kurku, genellikle siyah, ten rengi ve beyaz renklerin bir kombinasyonudur. Kulaklar, uzun ve sarkık kulakları, başının yanlarında bulunur. Kuyruk, orta uzunlukta olan kuyruğu, hafifçe kavislidir. Karakter, Harrier köpeği, zeki, enerjik ve sosyal bir cinstir. Ailelerine karşı çok sadıktırlar ve çocuklarla iyi anlaşırlar. Ayrıca diğer köpeklerle de iyi geçinirler. Harrier köpeğinin karakteri, Harrier köpeği, avcılık içgüdüsüyle bilinen bir cinstir. Çok çevik ve hızlıdırlar ve avlarını takip etme konusunda oldukça yeteneklidirler. Aynı zamanda çok zeki ve eğitilebilirdirler. Harrier köpeği fotoğrafları. Bu bölümde, Harrier köpeğinin farklı açılardan ve pozisyonlarda çekilmiş fotoğraflarını gösterin. Fotoğraflar, köpeğin fiziksel özelliklerini ve karakterini yansıtmalıdır. Sonuç, Harrier köpeği, enerjik, zeki ve sosyal bir cinstir. Ailelerine karşı çok sadıktırlar ve çocuklarla iyi anlaşırlar. Ayrıca diğer köpeklerle de iyi geçinirler. Eğer aktif bir yaşam tarzına sahipseniz ve bir tazı arıyorsanız, Harrier köpeği sizin için iyi bir seçim olabilir. Harrier köpeği orta düzeyde bakım gerektirir. Haftada birkaç kez fırçalanmaları gerekir ve tüy dökme dönemlerinde daha sık fırçalanmaları gerekebilir. Ayrıca düzenli olarak banyo yaptırılmaları, kulakları temizlenmeleri ve tırnakları kesilmelidir.
Harrierler aktif köpeklerdir ve bol egzersize ihtiyaç duyarlar. Her gün en az bir saat egzersiz yapmaları gerekir. Bu, yürüyüşe çıkarma, koşturma veya oyun oynama şeklinde olabilir. Yeterince egzersiz yapmazlarsa, sıkılabilir ve yıkıcı davranışlar sergileyebilirler. Harrierler zeki köpeklerdir, ancak inatçı olabilirler. Eğitimleri sabır ve tutarlılık gerektirir. Pozitif eğitim yöntemleri kullanıldığında en iyi sonucu verirler. Harrierler havlamaya meyillidir. Bu nedenle havlamayı kontrol altına almak için eğitim önemlidir. Ayrıca tasma eğitimi ve geri cagırma eğitimi de önemlidir. Harrierler genel olarak saklıklı bir cinstir, ancak bazı saklık sorunlarına yatkın olabilirler. Bunlar arasında kalça displazisi, dirsek displazisi ve göz sorunları bulunur. Harrierlerin düzenli veteriner kontrollerine götürülmesi ve gerekli aşılarının yapılması önemlidir. Harrierler harika aile köpekleri olabilir, ancak aktif ve bakımsız bir cins oldukları için herkese uygun değildirler. Harrier sahiplenmeyi düşünüyorsanız, önce araştırmanızı yapmanız ve bu cinsin sizin için uygun olup olmadığından emin olmanız önemlidir.